Hatta ruh kendinden geçti. Nefse o kadar aşık oldu ki kendinden geçti. Kendisini unuttu. Nefse emmare haline aldı. Ruh o kadar kirlenir ki aslı itibariyle devamlı Allah'ı isteyen, bize devamlı Allah'ı hatırlatan, benim Rabbime ihtiyacım var, izin ver ona gideyim diye haykırıyor ruh. Devamlı haykırıyor. Devamlı bunu isteyen ruh öyle bir hal aldı ki artık benzeşti. Benzeşti. Nefse benzeşti. Artık Allah adını anmak istemiyor. Sıkılıyor. Öyle bir hale geldi ki etrafındaki bir insan Allah'ım sana şükür dediği anda ya ne oluyor be kardeşim? Etrafındaki bir insan arabasına bindiğinde bir ilahi açtı. Ya da bir sohbet açtı radyosunda. Kardeşim değiştir şunu ya. Hangi çağda yaşıyorsun ya? Bir arkadaşın, iş arkadaşın namaza başladığını söyledi sana. Namaz mı? Bu çağda namaz mı olur ya? O kadar benzeşti ki nefsine ve İslam düşmanlığına ruh o kadar benzeşti ki artık nefs halini aldı. Üzüm üzüme baka baka kararır. Kardeş, atasözleri hep ayetlerden ve hadislerden alınmadır. O kötü, seni pisliğe çağıran arkadaşınla alay ediyorsun ama iki tane sohbete gelmezsen, iki kere onun davetine gidersen sen de onlaşırsın. Sen de onun gibi olursun. Müslüman kardeşim diyor ki, kardeşim her hafta cumaya gider hocam, sohbetlerinizi izler ama uyuşturucuyu bırakamıyor. Yaşı yirmi altı. Haftanın üç günü dört günü uyuşturucu içiyor. Üç ablası da Müslüman. Üç ablası da annesine itaatkar. Annesi bu genç kardeşimin üç ablasını da çok seviyor. Ama çocuğu, o genç çocuğu kurtaramıyorlar. Nasıl kurtaracağız? Nereye yatırabiliriz? Ne yapabiliriz? İstediğin yere yatır. O genç kardeşimin kendisine uyuşturucuyu hatırlatan ve oraya sevk eden arkadaşlarının, arkadaşlarıyla bağını kopartmadıkça, o benzeşmeyin aranı, arasını kesmedikçe asla başarılı olamazsın. Arasını kopartacaksın, bağını kopartacaksın. O pisliklerle, o kötü arkadaşlarla bağını kopartacaksın. Kopartmazsan istediğin evliyayı getir, okusun üflesin, sabaha kadar hatim etsin çocuğun üstüne, hiçbir faydası olmaz. Bir hafta sonra tekrar gider. Bak çocuk şehir değiştiriyor. Başka bir ablasının yanında kalıyor iki ay. Bir kere uyuşturucu kullanmıyor. İki ay. Tekrar ana şehrine geri dönüyor. Yaşadığı şehre. Geri dönüyor. Şehrini söylemeyeceğim. Ve hemen üçüncü günü uyuşturucu içen arkadaşlarının yanına gidiyor ve yine uyuşturucu içme, içmeye başlıyor. Olayı gördünüz mü? Tercihler, seçimler, arkadaş seçimi. Adamın hayatını bitirir. Arkadaş seçimi adamı sultan yapar. Alim olursun. Doğru arkadaşları seçersen.
Kendini unuttuğu için evvela kendi aleminde, derecesinde iken Allah Teala'ya olan bilgisini de unuttu. Her ruh, aranızdaki hepinizin ruhu Allah'a karşı bir bilgisi var. Onu bir tanıma potansiyeli var. Yaratılış itibariyle. Onu bir zikretme, onu isteme. Otomatikman ruh içimize verildiği anda devamlı bir arayıştadır. Allah'ı arama, ona kavuşmayı isteme. Ama nefse o kadar benzedi ki, o kadar benzeşti ki nefisle, öyle bir menşeini bozdu ki artık Allah'ı aramıyor. Hiç istemiyor onu. Allah'ım ya Rabbim sen, sen bizim ruhlarımızı koru ya Rabbi. Amin. Cahil ve gafil oldu. Allah'a olan bilgisini de unuttu. Nefs gibi cehalet karanlığı ile karardı. Allah Teala çok merhametli olduğu, çok acıdığı için peygamberler, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, gönderip bu büyükler vasıtası ile ruhu kendine çağırdı ve maşuku, sevgilisi olan nefse uymamasını, nefsi dinlememesini ruha emretti. Bak bu peygamberler, bu alimler, bu hocalar, bu salihlerin işi ne? Ruha hatırlatma. Bak sen böyleydin, çok kaliteli bir insandın sen. Yanlış tercihler yaptın ve bozuldun. O berraklık, o nur gitti, siyahlaştın. Bu yüzden Allah'ı aramıyorsun, onu istemiyorsun. Senin tekrar eskiye dönmen lazım, fabrika ayarlarına dönmen lazım dedi bu alimler, bu peygamberler. Bunların işi bu.